Bir zamanlar Nasrettin Hoca bir sabah erkenden kalkmış, eşeğine binip pazara gitmek üzere yola koyulmuş. Hava güzeldi, güneş parlıyordu. Kuşlar cıvıldıyordu. Eşeği yavaş yavaş ama kararlı adımlarla ilerliyordu. Yolda hocanın komşusu Hasan Efendi'ye rastlamış. "Selamün aleyküm hoca," demiş Hasan Efendi. "Aleyküm selam," demiş hoca gülümseyerek. "Nereye böyle erkenden?" Hoca cevaplamış, "Pazara gidiyorum. Eşeğimi satacağım. Hem de iyi bir paraya." Hasan Efendi biraz düşünmüş. "Hoca, senin eşek yaşlı. Kim alır ki onu?" demiş. Nasrettin Hoca gülmüş. "Sen merak etme. Bu eşek akıllı. Konuşmasa da ne yapacağını bilir." Hasan Efendi şaşkın şaşkın bakmış. "Akıllı eşek mi olurmuş?" diye mırıldanmış içinden. Hoca yoluna devam etmiş. Pazara varınca hemen eşeğini satış yerine bağlamış. Yanına bir tabela asmış. "Bu eşek çok akıllıdır. Sahibini hiçbir zaman yolda bırakmaz." Birkaç kişi gelip bakmış. "Kaç yaşında bu eşek?" demiş biri. "Yaşı önemli değil," demiş hoca. "Önemli olan aklı." Kalabalıktan biri dayanamamış. "Eşeğin akıllı olduğunu nereden bileceğiz?" Hoca hemen gülümseyip cevap vermiş. "İsterseniz deneyin. Pazardan çıkın. Yolda ne yapacağını görün." Meraklı biri hemen eşeği alıp yola çıkmış. Ama eşek bir adım bile atmamış. Yerinden kıpırdamamış. Adam dönüp sinirle bağırmış. "Hoca, bu eşek yürümüyor bile." Hoca sakince cevaplamış. "E, demedim mi akıllı diye? Pazardan uzaklaşıp seni taşıyacağına, burada kalıp beni bekliyor." Kalabalık bir kahkaha patlatmış. Herkes hem gülmüş hem de hocanın zekasına bir kez daha hayran kalmış. O gün hoca eşeğini satmamış ama bir sürü ceviz, üzüm ve ekmek hediye almış. Çünkü herkes onun fıkrasını o kadar sevmiş ki teşekkür etmek istemiş. Hoca da gülerek demiş ki, bazı mallar satılmaz çünkü dost gibidir. Hem akıllı hem sadık. Ve eşeğine binip köyüne doğru yola çıkmış. Eşeği yine yavaş ama kararlı adımlarla ilerliyormuş.